Merhaba İkranur.
Bak.
İkranur ne yapıyorsun?
Elim bulaştı yoğurt ya.
Bir şey olmaz.
Bu elimi siler misin?
İkranur şu an ne yapıyorsun kızım?
Birazcık tuz kattım.
Ayran mı yapıyorsun İkranur?
Hı hı.
Su kattın mı?
Hı hı.
Oo, çok süper olmuş.
Elim battı.
Olsun, bir şeycik olmaz.
Evet, bir şey çıkmaz. O zaman ben size silerim.
Biraz da su ilave et.
Bir su nerede?
Güzelce çırp onları.
Ama
Güzelce çırp kızım. Hoppa.
biraz da su katılaştı.
Evet. Kat bakalım biraz da su. Evet. Harika, harika.
Buraya bu yetişmiyor.
Ayranımız da olmuş İkranur. Oo, çırp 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 çırp. Güzel güzel yap bakalım. Oo. İkranur bir içim su olmuş. Ben şimdi böyle lıpır lıpır içerim bunu. Lıkır lıkır içerim İkranur ayranları.
Ama şimdi içemezsin. Şimdi biz çırpıcıyla yapıyoruz. Ama çok uzun sürmeyecek.
Tamam kızım. Çok sabırsızlanıyorum. İkranur ne kadar güzel bir ayran yaptın ya. Tuz attın mı içine?
Evet peki.
Neden kattın kızım tuzu?
İçeceğiz ya.
Anladım. İkranur yoğurdu yaparken, ayranı yaparken neler kattın kızım içine?
Bir adet su, bir adet yoğurt, bir adet de tuz.
Evet. Bunları karıştırınca ayran mı oluyor?
Ayran oluyor.
Aferin kızım.
Ben biraz suyunu katı açması için bir su koyalım mı?
Tamam kızım. Ben sana yardımcı olayım.
Bu su.
Tamam, ben sana yardımcı oluyorum.
Kaç litre? Bir tam litre.
250 mililitre.
Bir litre.
Tamam. Azar azar katıyorsun suyu. Kıvamını mı ayarlıyorsun İkranur? Tuz da attın.
Ayarlıyorum.
Evet.
Şimdi karışım olacak.
Evet.
Bak ayran oluyor. Şurası doğrusu. Sonra da bitecek.
Tamam kızım. Çok susadım sanki İkranur.
Suyumuzu kesinlikle unutmayacağız.
Peki hangi bardağa koyacaksın?
Oyuncak bardağı.
Göster.
Oyuncak bardağı.
Evet, başka?
Bir de bu bardak.
Bir de.
Bir de bu bardak.
Tamam kızım, çok güzel. Ben sarı bardakta istiyorum.
O zaman sen sarı bardakta, ben de pembe bardakta, annem de mavi bardakta.
Tamam kızım. Anne içmesin.
Ve
Anne içmesi olmaz mı?
neyi?
Ayran.
Ama çok güzel tadı.
İçsin yani, öyle mi?
Evet, içsin.
Canı mı çeker?
Evet canım.
Tamam kızım. Tamamdır, çok güzel oldu. Ne yapıyorsun?
Kenarlarını yazıyorum.
Niye?
Bu kesmiyor ki ağzıma. Bak kesildi de.
Tamam kızım.
Miktar hal geldi.
Ya çok güzel bir ayran oldu.
Az önce de suydu.
Harika bir ayran oldu. Yine mi su katacaksın?
Bir litre daha da olsun sonra da olur.
Şimdi tuz mu atıyorsun?
Tadına bakayım.
Nefis mi?
Evet.
Nefis mi olmuş?
Kaymak geldi ağzıma ya.
Kaymak mı geldi ağzına?
Hı hı.
Anam, kaymak mı varmış ya yoğurdun içinde?
Ben kaymak seviyorum.
Sen kaymak seviyor musun?
Hı hı.
Tamam kızım, seviyorsan sev. Baba sevmiyor ama biliyorsun.
Ama bir kere tadına bakmıştım.
Ben mi bakmıştım?
Hı hı.
Yanlışlıkla olmuştur belki.
Ama çok güzel kaymak.
Sanki ben sevmiyorum İkranur. Sen sev.
Ama kaymak çok güzel.
Olabilir.
Hem de çıtır çıtır.
Çıtır çıtır mı?
Evet.
Öyle olsun. Kaymak madem güzel.
Bakın tadı.
Bak bakalım. Güzel mi?
Biraz acı
Kıvamında olmuş mu?
olmamış.
Tam olarak ayran olmuş mu?
Olmamış.
Eğer olmuş dersen bardaklara koyabiliriz artık.
Ama uzun sürmeyecek. Bir de sonra annem de öyle yapıyor.
Uzun sürmüyor mu?
Evet, uzun sürmüyor.
Çok çok tuz attın İkranur.
Bakayım tadı.
Bak bakayım tadına nasıl. Nefis mi?
Hı hı.
Yine mi kaymak geldi senin ağzına? Yine mi kaymak geldi ağzına? Aa, bu çok kaymak var bu yoğurtta demek ki.
Evet, ben kaymak seviyorum. Okula gittim ya, sen okula gitmedin.
Ben mi gitmedim okula? Gittim.
Tamam İkranur. Yoğurt işimiz, ayran işimiz, tuz işimiz, sürahi işimiz bitti.
Hayır, bitmedi.
Hadi bitsin artık. Canım çok istiyor.
Bu bitmedi hemen.
Hadi kızım. Hadi kızım.